İyisinizdir inşallah. Ben yine mutfaktayım. Acıktık vallahi bugün yine. Acıkmadığımız gün yok gerçi. Geçen hafta Esra iki tane almış karnabahar. Birini geçen hafta yapmıştık. Dedim birini ne yapayım? Aynı şeyi yapmayayım. Haşladım dün akşam. Bıraktım dolaba soğumaya. Haşladım, hafif haşladım. Çok ezilmedi. İki tane yumurta kırıyorum tasıma. Kaçtı. Bir tane kabuğu kaçtı. Şöyle de küçük kırıntısı var. Onu da almak zorundayım. O çıkar. Muhakkak birimizin ağzında çıkar. İçine bir küçük su bardağı.
Bir tane daha var sanki.
Bir tane işte o küçük var. O peçeteyle alayım ben.
Hmm,
Peçetenin kenarıyla alabilirim. Başka türlü gelmedi değil mi?
gelmedi. Yok. Ha, şimdi aldık.
Akraba olduk. Heh. Şöyle. Bir küçük su bardağı da yoğurt koyacağım iki yumurtanın üstüne. Gördüğünüz gibi. Onun üstüne galeta unu koyuyorum. Çay bardaklarım çok büyük olduğu için yarım yaptım. Biraz mısır unu koyuyorum. Bunun hepsini koymayacağım, çok gelir. Biraz beyaz un koyuyorum. Böyle kafanızın ölçüsüne göre yapabilirsiniz. Bir zeytinyağı çay bardağı. Ne yapacağım? Sevdiğim baharatlardan atacağım. Pul biber, karabiber, toz biber. Şöyle pul biber atayım biraz. Hafif. Geçen dolmaya niye kaçırdım da Yunus laf sokuyordu. Pul biber atayım.
Annem çok sever diyor.
<laughs> Biraz da toz biber atacağım. Yani ne istiyorsanız atabilirsiniz baharat olarak. Azıcık da kekik atayım. Kekik olmazsa olmazlarımız zaten. Her şeyde ben kullanıyorum kekiği.
Bugün de hava çok sıcak.
Şöyle tuzunu da atayım az bir şey. Çok atmayayım. Bu kaya tuzuymuş. Alttaki ince tuz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bunu macun yapacağım. İyicene yedireceğim birbirine özleşsin.
Paşabahçeler nasıl?
Paşabahçe çok da kalabalık değil. Ramazan alışverişi akşam üstüne herhalde.
Herkes dün gitmiş. Dün gitmiştir.
Ya dün gitti ya da ne bileyim ben, akşama herkes çalışıyor ya. Şöyle özleşti bu gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum bunu? Şöyle haşladığım parçalardan elimi bulaştıracağım mecburen. Eğer kızartma kağıdınız varsa daha rahat oluyor. Benim yoktu bugün evde.
Pişirme kağıdı.
Zeytinyağı sürdüm hafif dibine.
Pişirme kağıdımız vardı ama bitmiş.
Evet. Şöyle sosluyorum bunları. Az bir şey haşlasanız karnabaharı yeterli zaten. Şöyle küçük parçaları da bölebilirsiniz. Daha süslü olsun. Boyutu sizin zevkinize bağlı. Şöyle yatıracağım. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor böyle. Yani hep de aynı tarz yemeği, kızartması, salatası. Geçen neyini yaptım?
Yoğurtlusu. Geçen ne yemiştik? Geçen yapamamıştık.
Unuttum geç.
<laughs> Olmamıştı geçen.
Ne yapmıştık?
Şey yapmıştı ya, kızartma. Sosa bulayıp yanlışlıkla bir şeye bulamışsın da olmamış ya.
He. He, galeta unu diye nişastaya bulamışım ben. <laughs> Söyle söyle kızım.
Yok, sen söyledin ya zaten.
Ya söylemiş miydim? Ha, söylemediysem söylerim vallahi yaptığım yanlışı.
Evet, videoda. Olsun, yanlış.
Ama dökmedik, yedik.
Yok, çok güzel olmuştu.
He, öyle de yedik, ne yapalım?
Üstüne yoğurtlu sarımsak. Ziyan olmadı canım.
Bazen paketleri bu üstüne kavanozların yazacağım. Nişasta, mısır unu, bir şeyler bir şeyler oluyor ya.
Ben olduğum zaman sıkıntı olmuyor da.
Ay, görmüyorum, çıkarıyorum.
Gözlüksüz gezmeyin. <laughs>
Vallahi gözlüğü de bir türlü alışamadım.
Bütün gözlüklerini şeyin kutusunun içine koydum anne. Gözlük deyince
Ben aşağı gittim, Esra da temizlik yapmış. Evi kaldırmış bayağı bir.
evi kaldır. <laughs>
Evi kaldıramamış, halıları kaldırmış.
Aynen.
Ben dedim zaten evi kaldıramazsın.
Toz aldık. Evi süpürsek yani klasik.
Ha. Eğer fazla da şeyiniz kalırsa böyle hani sulanıyor ya yumurta bazen. Harcınız kalırsa üstüne de döküverin gitsin. Çünkü fırına gireceği için hiçbir zararı olmuyor.
Evet, fırın. Fırını açıyoruz.
Güzel de oluyor.
Açılışı yapalım.
Ne açılış yapalım ya Allah'ın izniyle. Şu elimi bir suyla yıkamak zorundayım.
Ben fırını açayım. Bir fişi takalım hemen.
Alçakta elliyor Sare düğmelerine fırının. Allah'tan fişe takılı olmuyor. Ben şimdi bunu hazırladım böyle. Koyacağım. Pişme inmesine 5 dakika kala da kaşar peyniri rendeleyeceğim üstüne. Gösteririm yine. Yine atacağım fırına 5 dakikada Pişmesi lazım. Çok da hoş oluyor yani. Karnabahar da deme. Garnitür tarzı bir şey işte. Böyle kahvaltıda, çayda yenilebilecek.
Evet,
Ben seviyorum bu tarz şeyleri.
sizlerle yemekte buluşalım o zaman.
Görüşürüz.
Evet, üstü kızardı, altı da
Üstüne şöyle kaşar peynir serpeceğim.
eriyince çıkartıp acıktık.
Yemeğe hazır olacak.
Şöyle turşumuz var. Yanında peynir, zeytin, salata.
Şunu atayım. Şöyle nar gibi olsun.
Güzel kızardı.
Böyle eridi.
Nar gibi kızardı.
Kaşarlarımız da eridi. Şöyle sünüyor. Gördüğünüz gibi sıcak sıcak da yerseniz
Balkonda da masamızı kurduk.
zaten artık evlerde de bir şey yenmez diye düşünüyorum.
Çok şükür balkonumuza kavuştuk.
Evet, şöyle bol bol. Benim elim pek az alışkın değildir. Bakmayın. Bazen erken yemiş oluyorum. Tabağıma az koyuyorum.
Ben geliyorum Sare'nin yanına.
Hı. Şöyle.
Masada buluşalım.
Yapma. Boya yapıyormuşsun. Çok yanlış yapıyorsun baykuş. Saremi üzüyorsun. Bir daha böyle şeyler yapma.
Sonra dersime çalışamıyorum.
Dersini çalışamıyor benim kızım sonra. Olmaz ki. Yanlış yapıyorsun baykuş. Uslu uslu otur orada, tamam mı?
Tamam.
Al, söyledim ben ona.
Al baykuşu sil anneciğim.
Tamam, şimdi gelin. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben koyuyorum.
Ha, bak çayımızı unuttuk orada.
Ben çay istemiyorum şimdi.
Ben yapacağım.
Sen koy kendine kızım.
Tamam. Güzel yeter. Çok güzel. Anne.
Salatayı havuçlu. Şöyle karma bir şey yaptık. Aman Esra, akşamları şeyi çıkarma bize.
Babaanne.
Turşu çıkarma.
Limon.
İçine yanar anne.
Babaanne, ben kötü elini yıkamadı.
Ellerini yıka baykuş. Lütfen. Çok ayıp.
Limonumuz da geldi.
Üzgünüm.
Dedim.
Hadi otur anneciğim.
Üzgünüm. Elimi yıkamayayım. Hadi ben çok
Kontrolünü yapıyorum.
Limon da hava alsın.
Karnabaharın çok güzel, hoş olmuş.
Limon dışarı çıktı. <laughs>
Limon bardağı çok tatlı bir şeydi.
Evet.
<laughs>
Al ıslak mendille silebilirsin.
Şöyle dedim anne.
Evet. Karnabahar yer misin?
Ayıcım tamam.
Onun karnı tok.
Sağ ol, yemem. Rica ederim efendim.
Sabah kahvaltısını bayağı şey yaptı. Bayağı yedi.
Şöyle kavanozla.
Elmayı da muzla yedi.
Oh maşallah yesin ama. O yedi mi ben mutlu oluyorum. Çocuklar yedi mi biz doyuyoruz zaten.
Yemediler mi? Yemeyen çocuktan kork derler ya.
Aynen.
Şöyle pul biberim benim atom çekilmiş biber.
Sare zaten karnı acıktığı zaman
Babaanne, ben sütü söyler misin?
anne babaanne benim karnım aç.
Ayağını boyadı.
Olsun anneciğim, bir şey olmaz.
Yine de onu.
Oturur musun yerine?
Evet,
Kızarım ona ben. Ne yemeyeceğim ben turşu.
Turşu gece yemem.
Şimdi yemeyeceğim gece.
Yok be, o kadar da değil.
Ne bileyim ben.
Baykuş'u söyler misin
Çok tuzlu değil ki.
Psikolojikmen mi etkilendim?
babaanneciğim? Baykuş'u da.
Evet.
Baykuş'u da söyler misin?
Ne diyeyim?
Baykuş ayağını boyamadı.
Baykuş kız lütfen ayağını boyama daha bak. Sare'yi üzüyorsun dedim.
Evet. Ay, daha demin tanıdığım yolum yoktu.
Değil mi? Tamam sen söyle, ben yemeğimi yemiyorum yoksa.
Baykuş'tu.
Sen de bu kadar sık gelirsen.
Baykuş.
Biraz oturun dinlenin, tamam mı?
Biraz
Gelme şimdi.
Baykuş bana ya.
Orada ıslak mendille silebilirsin ayağını.
Sonra ama onu ben yaptırdım. Ayağını tuzladım.
Çiçeklerimizi çıkardık. Kendine gel.
Artık çiçekler dışarıda.
Buradan.
Tamam. Onlar da bunu aldılar bizim gibi.
Aynen. Kılıç bayağı büyüdü zaten. Limon şu anda etrafı izliyor. <laughs> Ben nereye gidelim? Anne kuş sesini duyuyor. Bak.
Onları dinliyor.
Harekete geçti.
Aynen. Nasıl olmuş Esra? Böyle.
Güzel olmuş. Sadece biraz tuzu eksik galiba.
Bana da iyi geldi.
Limon sen çok tuz seversin.
Ne? Hayret.
Ben tuz eksik.
At at.
Ya ben tuz aramam zaten.
Ben tuz ararım. Yani bol tuzlu yerim ama bana iyi geldi. Niye? Biber attığım için mi?
Olabilir.
Pul biberde de tuz var ya.
Çiçekler açtı. Erik ağacın çiçekleri.
Çok güzel oldular ya maşallah.
Pasta oynadım da.
Doğa iş.
Bayağı erik verecek hani, baksana.
Öyleye benziyor.
Zaten şunu kimse yemiyordu ki, hep biz alıyorduk.
Ben yedim ya, yetmez mi? <laughs>
Hatırlıyor musun? Bu sene toplarız ama kompost yaparız.
Şey yaparım, atarım ya buzluğa.
Hı hı.
Çok olursa. Nasıl?
Geçen sene çok
Çoktu.
Ayaklarını boyamadın
olamamıştı. Biraz mı?
Bulmuş muyduk?
Çoktu. Ne kadar çok topladım ben ondan.
Değil mi?
Hem ondan hem öbüründen. Günübirlik topladım ağaçtan.
Baba.
Bildiğim kadar topluyordum, alıyordum.
Böyle aslında gideceksin, toplayacaksın. Mahmut Şevket Paşa'da çok var.
Anne.
Yok ya, burada da var tepede.
Böyle kim çıkamazsın ki çalılık.
Babaanne, Bartu'su öğretmenimi
Orak lazım işte, böyle
Orak lazım.
mahvetti.
keseceksin keseceksin geçeceksin.
Anne babaanne Bartu'su öğretmenimi mahvetti.
Olsun, bir şey olmaz anneciğim.
Bartu'su benim sözümü dinlemedi. Ve dinlemedi.
Sen bizim sözümüzü dinler misin? Hadi git şimdi oraya.
Anneciğim.
Baykuş kızı. İstersen turşu verebilirim sana.
Evet, adı biraz.
Acı değil anneciğim.
Hemen.
Acı değil annem.
Adı biraz.
Tamam.
Verin. Adı biraz verin.
Bahanesi acı biraz.
Adı değil.
Babaanne şimdi yemek yiyor ama onu biraz rahat bırakmam lazım.
Söyle.
Lütfen.
Heh, buyur.
Aç ağzını salatalık.
Sorabilir miyim?
Ne? Lütfen söyle.
Ne istiyorsun?
Lütfen söyle.
İyi.
Yemek mi yiyeyim?
Hayır, değil.
Bu çok güzelmiş. Tadına bak bir.
Çok güzel. Bak bayıldım ben. Bayıldım, bayıltamadılar.
Peynir.
Evet.
Peyniri seviyorsun sen.
Ay, tutuyorum.
Salatalık mı?
Ah, tarafı benim büyüyecek abi.
Hı hı.
Lütfen havuz.
Havuç vereyim sana.
Evet. Havuzu seviyorum.
Havucu seviyorsun. İyi oldu ya. Değişiklik oldu.
Ah, şurayı görünce böyle içi açılıyor insanın.
Ay işte diyorum ya, değişiklik oldu artık. Kapılarda yani. İnşallah çok soğumazsa hava.
Evde bunu almıştık.
Çünkü belli olmaz bu ay.
Bahar havası.
Yani burada yaparız orucumuzu.
İnşallah. Akşam çok soğuk değildi herhalde.
Ha.
Yok, soğuk değildi, evet. Biz geç çıkınca.
Ben yandım, terledim. Siz az bir şey açmışsınız doğalgazı.
Az, çok az.
Anne, ah, Bazı yüzüme çıkmış.
Çok düşük yok. Ama sen yaramazlık yapıyorsun şu anda.
Hayır, bazı yüzüme çıkmış.
Islak mendil getirir misin bana?
Yüzünü mü çizdi?
Evet, bazı
Getir ıslak mendili. Ay unuttum, ben bunu ıslak mendil alacaktım.
Olsun, az var.
İndirimdeydi. Şokta.
Çok daha ucuz yok.
da yüzüme boyadı da istemem.
<laughs> 26'dan 19'a mı düşmüş? Öyle bir şeydi ya. Bilmem ne kadar alırsan veriyor ya.
İyi, 5 TL. Salatalık vereyim mi?
He.
Evet.
Kafamdaydı, önümde biri alıyordu bir şeyler. Çıktı kafamdan.
Boya boyayım. Boyayamam.
Fasulye turşusunu görünce babaannemle anneannem hep yollardı şey.
Zaten ayağımdan gittim.
Babaannemin o zaman çok bahçesi vardı.
Yani yapıyordu demek ki.
Ama şimdi yaşı olduğu için.
Artık yaşlanıyorlar. Verim vermiyor topraklarımız artık eskisi kadar.
Yok, bahçe yok zaten.
Diyorsun
Ne yapıyor?
Şu anda anne bayağıdır gitmemiş.
Ne yapıyorlar? Köyde yani.
Şu anda ev var. Yani bahçelerin olduğu yerde evler ekiyorlardır.
Yok bir şeyler ekiyorlardır yine. Yani.
Anne,
Onlar alışmış insanlar çünkü toprağa.
Tavuğu
ya.
O yüzden diyorum.
Anne, anne ben
Lahana vardır.
mısır ekiyorlar.
Yani.
köprüden tutmuş, köprü sağlanmış.
Salatalık. Hmm.
O yüzden ayağı yaladı. O yüzden sonra
Hmm.
Ne olmuş diyor.
Yaralanmış.
Ayşe'nin ayağı düştü, köprü sağlandı sonra.
Sen tedavi et.
Hep tedavi et orada.
Oo, düştü değil mi?
Evet, köprü sağlandı.
Aa, mandallarla hadi bir şeyler yap orada.
Tedavisini yap. Günah.
Mandallarla.
Hayal dünyası ya. Ne güzel. Hep çocuk kalsaydık keşke.
Rüyasında da görmüyor onu Yunus anlatmıştı.
Baykuş merak etme, seni iyileştireceğim.
Sen beni baba geldin diyor, öptün diyor.
Bu da yanına çünkü.
Belki bilinçaltında o gerçekten onu görmüştür ama uyku semesi.
İşlemiştir.
Bu da ayağı. Bu da ayağı.
Ben de sordum çünkü Yunus'a.
Rüya.
Geldin dedim, öptün mü? Evet dedi.
Değil mi?
O ara uyanıkla uyuma arasında açamıyor gözünü.
Hmm.
Ay, bize bunu da sürecek.
Ekmek yedirmiyor biliyor musun?
Tane. İyi sürecek.
En güzel.
Böldüm ekmek. Aa, bitmiyor.
Ay,
Bugün çok çabuk acıktım. Niye öyle oldum bilmiyorum.
Baykuş böyle biraz
Aşağıda.
Erken yedik o yüzden.
bir şey yapmaz.
11'de falan yiyorduk ya, 10'da yedik biz de.
Sıralar deşermez. Sıralar deşecek bir şey.
Girişe şey koymuşlar.
Saat 4 anne.
Sıralar gelir.
Yol kapama şeyi.
Biraz düşecek, tamam mı?
Aa.
İlk girişte. Acaba yol çalışması mı olacak buralarda?
Ne yapacaklar ki öyle?
Temizleyeceğim.
Yunus olmazsa onu nasıl götürecek ki? Araba çalışmıyor ki götürsün.
Ha, çalışmıyor. Neyse gelince söylerim.
Hani aşağıya bir yere veya ne bileyim ben nereye koysun?
Böyle koyacak.
Nasıl?
Oradaki insanların arabasını nasıl nereye koyacak? Mantıken.
Kaldıracaklar zaten. Öyle bir çalışma olursa.
Ama nereye koyacaklar anne?
Onlar getirmeyecek mesela. Garaja koyacaklar kaç gün sürerse.
Kimsenin garajı yok ki.
Hayır hayır parayla yavrum. Burada kimsenin yok da aşağıda parayla garajlar var.
Bizimki anca çekiciyle gider. <laughs>
<laughs> Onu diyorum ben, bizimki nasıl gidecek?
Ama Yunus'u bugün arayıp sormadım.
Şey yaparsın. Çekici. Çekilin aradan da.
Yani sonuçta Yunus olmadan bir şey olmayacağı için ben Yunus'u arayıp sormadım. Adam
Ne yapayım, gelseydi tırmır deselerdi. Diyecektim çeke çeke ilerletin yerine.
yani biz ne yapabiliriz?
Zaten araba çalışmıyor ki, nereye götüreceğim?
Yani.
Kaşarın şeyin
Hı.
hafif olmuş.
Hı hı.
Fırında her şey hafif oluyor ya.
Anne,
Karşılama ya.
Yağ daha ağır oluyor.
bakar mısın?
Hı.
Çok güzel pırıl pırıl yüzüme dedim giydim.
Aferin sana.
Aferin sana.
Aferin güzel kızıma benim. Emre bunu sever.
Hı.
Hafif ya.
Yunus yemiyor artık bir şey.
Anne, yüzümde benetler.
Yemiyor, bayağı zayıflamış.
7 kilo vermiş.
Anne, babaanne
Tartıldı.
Maşallah.
yüzümde benetler var bakın.
Hı?
Benetler.
Sen alnını boyamışsın.
Ama
Hayır, boyamadım.
Ne yaptın?
Baykuş boyadı.
bütün suç baykuş kızı.
Evet. Benetler çıktı bende.
Anladım yavrum.
Bir baktım yüzümde benetler çıktı.
Sana doğum günü partisi yaparız, olur mu?
Anne, anne getirir misin?
Aynayı getiremem.
Aynayı nereden bulacak anne?
Ben bilmiyorum, benim aynam yok. Sana aşağıda doğum günü partisi yaparız, olur mu?
Olur.
Hı.
Aşk olsun, olmaz mı?
Masayı da oraya koyalım.
Parti de yaparız, kokteyl de yaparız. Ne demek?
Hayır, asıl mı?
Masayı oraya koyarız.
Bak plan yaptı. <laughs>
Ve mumları üfleriz. Belki
Elhamdülillah, Allah'ım hamdolsun. Allah'ım elhamdülillah.
Güzel.
Karın doyurmak değil mi? Maksat. Şükürler olsun Allah'ım olmayana da versin.
Ay, biraz artık verirsin.
Aa.
Mübarek günlere girdik. Yarın inşallah abimle diyoruz orucu dışarıda açalım.
Tamam mı?
Randevuleştik bakalım nasip olursa.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum.